Tuhaf.
Bir şey diyeyim mi? Bana o...
Ay! Ay! Ağzına tüküreyim. Vardı.
Beyza, Beyza koş. Beyza kapıyı.
Bir daha.
Ay! Ay! Hayır, hayır, hayır gelmiyor. Hayır, hayır, yapışkan taş.
Kapı kolu kırık olabilir.
Ya bu ne, bu ne? Bir şey görmüyorum.
Kapı kolu.
Nasıl gideyim görmediğim bir yere? Bakın özetleyeyim. En son yüz on üçüncü, on be-, yüz on beşinci katta vefat ettik. Ama konusu falan çok güzel yani.
Güzel ama çok.
Basit bir oyun, evet. Ana Beyza, biz böyle bir yer görmedik. Bak.
Ha ha.
Aha.
Bu arada biz görmüyoruz.
Odalar değişiyor.
Koşup koşup kaçtığımız için.
Bize geç geliyor.
Aa Beyza bu ne?
Yok, çok güzel oluyor.
You are here. Aynen. Yer değiştiriyormuş in-, odalar bakın. Demek ki farklı, evet. Wow. Diğer videoda on altıda ölmüştük. Şu an öbür seni korkunç karı falan da çıkmadı. Çok tuhaf.
Bir şey diyeyim mi? Bana o...
Ay, ağzına tüküreyim.
Bak bana o neden çıktı var ya.
Hiçbir şey görmüyorum.
Bu ne? Bu ne? Niye böyle bir şey var? Sol mu sağ mı? Chat. Chat. Chat.
Sağ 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 sağ.
Sanın korkmasından korkanlar.
Ben sağa oy veriyorum.
Sağ sağ sağ.
Sağa gidelim.
Allah'ım. Allah'ım. Tamam, herkes sağ. Oo, bu ne? Kardeşim bu ne? Bir şey var. Bir şey şiş dedi. Bir dakika, oyun sesini kısmam lazım.
Hadi hadi Sıla.
Kapı, kapı, kapı. Ay bakamam.
Sıla hadi.
Sağa sola bak.
Aa, key card istiyor, key card istiyor. Ağzına tüküreyim, key card istiyor.
Sen notu okudun mu? Bir an not vardı.
Locked.
Bir şey olacak.
Ah.
Arkadaşlar bot
Ya bu
Bir şey olacak.
gibi hissediyorum şu an.
ne? Ka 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 ka.
İyi incele.
Ya bir şey diyeceğim, böyle şeyler yoktu bu oyunda. Ne oldu ben bir kere öldüm diye? Bir şey mi oldu bu oyuna?
Değişiyor.
Bir dakika, ne
Değişiyor.
Yürü.
diyor? Kart aldım. Bana ne? Ya ben kapı neredeydi?
Ben gideyim chat'e spam atayım.
Arkadaşlar, lock diyor.
O değil, o değil. Öndekine. Öndekine git. O değil. Bak, sol, sol, sol. Heh.
Haydi canım, bu ne?
O ne?
Ya bu oyun böyle değildi. Ne oldu buna?
Bir çıkarsa. Git diyor.
Ne oldu?
O arkan, o üstten atlayacak.
Ee, I believe subject is Ya bu bir deney. Deney beş kaybedilmiş. Ay!
Üstten atlayacak.
Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim.
Abi bir şey çıktı.
Ağzına, ağzına tüküreyim.
Abi bir şey çıktı. <laughs>
Ağzına tüküreyim.
Tahmin etmiştim bu arada.
Bir dakika. Bir dakika, çok korktum.
Beni dinleseydin.
Çok korktum. Ne olur gel
Nasıl
Bir şey diyeceğim.
gelmesin.
Ben demiştim.
beklemiyordun ya?
Ben demiştim. O delikten bir şey çıkabilir diye.
Ay geliyormuş. Ah, bu ne? Bu ne?
Ne?
Öldüm. Ö- ölüyorum. Delikler var. Deliklerden çıkıyor. Deliklerden çıkıyor.
Delik var.
Deliklerden çıkıyor. Deliklerden çıkıyor.
Dümdüz git, dümdüz git.
Oha deliklerden.
Ah, gel, gel, gel.
<laughs>
<laughs> Sıla sakin. Sıla sakin ol.
Çok korkuyorum. Elim ayağıma dolandı.
<laughs>
Koş. Bu ne?
Atlayıp önüne çıkacak arkadaşlar.
Bismillah. Buraya da gelmiyordur değil mi? Bir mola vermek istiyorum çünkü de.
Bence öldün, şu an cennettesin.
Ay keşke öyle olsa cennet. Aa, bunlar ne lan? Aa, merhaba insanlar. Aha.
Ay hiç korkunç değildi.
Hadi.
Çok tatlıydı.
Hadi. Hadi. Gene geliyor çamur adamlar.
Çok tatlıydı.
Bakalım.
Bırak beni çamur adam.
Çok güzel koşturuyor.
Çamur adam bırak.
Sude neresi tatlı onların?
Çok tatlı olmadıkları yine de bizi öldürmeyecekleri anlamına gelmiyor o yüzden.
Sude neresi tatlı?
Ay Beyza burayı da geçtim.
İşte bizi sevdiği
Kesin şey vardır. Hayır.
Aa, o nasıl çıktı?
Beklemiyordum. Bek geliyor. Geliyor.
çok tatlı.
Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Çok tatlı.
Koşamıyorum.
Ağlayacağım.
Kapı inşallah buradadır.
Çok tatlı.
Birden döndün ya, benim de şey oldu, şok oldum.
Oyunu durdurabilir miyim?
Arkadaşlar çok tatlı. Niye bu kadar korkuyorsun?
Ağzına tüküreyim, on tane var.
Çok tatlı.
Çık.
Ay.
Ay bir dakika basabiliyormuşum.
Ben geliyorum.
Bir dakika bırak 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 beni. Beni bırak.
Sude çıktı.
Koş.
Sıla korkma. Sıla korkma.
Sağ mı sol mu sağ mı sol mu?
Sol sol sol.
Geliyorlar mı sizce?
Şu an seçecek vaktimiz yok. Gir gitsin.
Aa, ay.
Aa!
Ay safe. Safe sonunda safe.
Oha!
Ay bir dakika kalbim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Koşmaya başladı sanırım artık. Reklam girdi.
Ortam güzeldi aslında.
Oo, ay!
Abo gel gel.
Ay bir şey. Ay, ay, bu ne?
<laughs> Ben de korktum.
Ya bu git.
Oha delikleri görmedim.
Bak.
Tamam tam sormuyorum.
Ben biraz arkaya oturdum.
Ay ben de korktum bu sefer.
Gördüm. Gördüm.
Camları.
Bu ne? Bu ne?
Ha?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hı.
Bu ne biçim?
Etraf hiç bakmadan. Etraf bakmıyor.
Chat ne diyor bu?
Ağzına tüküreyim. Bura nere lan?
Abo. Abo yüz altmış bir
Ya bu ne? Ben
Burada bir şey var.
odasına bak.
ben sadece Beyza bir şey mi var? Beyza korkutma beni. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya.
Aa, ne yazıyor burada? Matsuri never came to class today. I hope she made it home. Okay. Kim bu?
Da ben oynayayım mı?
Matsuti Mutsiti.
Şimdi buradan kimse çıkamaz.
Arkadaşlar değişiyoruz. Ben çok korktum.
Yazalım.
<laughs> Ben yuvarlak çiziyorum bu
Eee.
Benim.
arada. Garip bir şey var.
Krekeklerim.
Bize yuvarlak çizemezsin. Her oda farklı.
Oo.
Bu ne? Bu ne?
Koşuyorum tamam. Aa şurada bir şey var.
Beyza, Beyza koş. Beyza kapıyı.
Oh my god.
Ne geliyor?
Git. Dur. Ay bir şey gidemiyorum.
No.
Kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum.
Beyza kaç.
Kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum.
Kaçsana.
Kıpırdayamıyorum.
Bana yeni geldi.
Kıpırdayamıyorum. Ha kıpırdayamıyorum.
<laughs>
Kıpırdayamıyorum. Aa bir yere git.
Oo.
Beyza sakin ol.
Beyza cidden bağırma.
Aa. Omuzlarım daraldı.
Ben şu an size sövüyorum.
Okey dur.
Durabilirsin bence artık, gelmiyordur.
Durmayacağım sana.
Canın doldu zaten.
Asite atla. Olmaz, sola sağ. Deminki yaşadıklarımızı bir daha yaşayamayız. Checkpoint'umuz çok arkada.
Ne ara doksana geldin be?
Sağ mı sağ mı sağ mı sağ mı hadi.
Aha.
Ay sol sağ mı sağ mı aynen. <laughs> Sol mu sağ mı?
Sağ mı sol mu? Sağ mı sağ mı? <laughs> Dur bakayım.
Sağ. Aa, bir tane sol vardı ama sağa gittim. Bura nere? Müzik kesildi. Müzik kesildi.
Size iki seçenek veriyorum. Ölüm mü ölüm mü? Ölüm mü ölüm mü? İki seçeneğin var Sıla.
Seçeceğim yeri tük.
Ağzına tükürdüm.
Seçeceğim yeri.
Aa delik. Delik. Delikler geldi yine. Açıl. Ay! Git git.
Ben çok mutluyum. Arkadan izliyorum Sıla'yı. <laughs>
Deli ya.
Oh, oh.
Beyza.
Diyor ki bu evde hayatta kalmam için sürecince bilmem ne falan filan notlar yazmaya devam etmem lazım. Başladım bile çok geç. Umarım ölersin. Aynen.
Tövbe tövbe.
Yani sabotaj.
Ya gene mi ya? Ya karı çıkacak ya. Ben istemiyorum bunu biliyorum.
On, on tabak.
Ya bak bana çıktı, ben hayatta kaldım. Sen de yaparsın. Full destek arkadan.
Sen aklına koyduğun her şeyi yapabilirsin.
Aa not.
Bu bizim çevirdiğimiz not.
Sıla'nın yavru çekirgesi yapmış.
Ah, de, de. Kapıya gelmişim.
Sen beceremedin demek ki birazcık şey yapacaksın adamla.
Deneyeyim dur. Aa, teş- Oo, yüz iki tane mi? Teşekkür ederim. Ya niye şundan korkuyorum? Niye?
Bakayım. Ay, af.
Dondurma çıktı yine. Ya hadi canım. Hadi canım. Devam ediyorum. Ama korkuyorum.
Bak, korkunun ecele faydası yok.
Bura nere?
Sen öbür tarafta Allah'ın karşısına çıktığında çok mu korktun diyeceksin. Yürü.
Ya
<laughs> At at.
broken mı? Kapı nasıl broken olabilir? Bir kapı nasıl broken olabilir?
Kapı kolu kırık olabilir kapı kolu.
Ya bu ne? Bu ne? Bir şey görmüyorum. Nasıl gideyim görmediğim bir yere?
Ha, ışığa doğru yürü.
Ya
Işığa doğru yürü.
Cennete çıkacak.
aynen kardeşim. Şimdi kocaman bir jump scare yiyeceğim.
Işık da kapanıyor.
Şimdi daha.
Ay, ay, hayır, hayır, hayır gelmiyor. Hayır, hayır, yapışkan tuş, yapışkan tuş.
Ne?
Beyza ben oynayamam. Nasıl
Sesi biliyorum
Ya
koşuyorduk?
ama.
E S C basma.
Ağzına tüküreyim, koşmam yok. Koşmam yok.
E S C basma bir daha.
E S C basmadım, yapışkan tuş attı. Oyundan attı. Bir ağzına tüküreyim.
Bas.
Kapıları kıra kıra bir şey geliyor.
Shift'e galiba.
Kapıları.
Ben yapışkan tuşları
Ah, ne olur çok korkuyorum.
Hani
Ağzına tük- Ah, ah dizimi vurdum. Ah. Hadi bu ne? Bu ne? Aklım karıştı. Bu ne? Bu ne?
Oha.
Ne olur yirmi olsun Beyza, bundan sonra sende.
yirmi değil, otuzda bende.
seksende verdin.
otuzda bende.
seksende verdin.
otuzda bende.
seksende. Kapıları kıra kıra geliyor.
seksene verdim. otuzda bende.
Ağzına tükürdüm. Ah!
Matematiğine edeyim çocuk. otuzda bende.
Git, git, git. Ay!
Ya.
Ya çok korkuyorum.
<laughs> Git ya.
Ay, te- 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 teşekkür ederim. Korkuyorum. Ay, te- te-
Ya bir- bu tatlıydı ya. Arkana baksana. Arkana baksana.
Bakmam arkama falan. Teşekkür ederim bitler için çok.
Ya.
Beyza saldım. Nasıl locked ya?
Bize locked. Ve öbür tarafa gideceksin. Koş. Bu çok akıl karıştırıyor. İyi ki vermişim ya.
Ya bir sus ya.
Ama ölürsen sen oynarsın.
Ölürsen sen oynarsın ne demek?
Ve kapıyı nasıl kırdığını gördünüz mü?
Oh. Bir event. Evet. Evet bence de. Aa, gift.
Güvenme, güvenme.
Aa, güvenme.
Tamam. Look behind you. Hayır.
Ya oha, çok iyi ya. Bir şey diyeyim mi? Hayatımda böyle bir hediye almamıştım. Ay çok ekran gözükmüyor anasını satayım.
Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim.
Yanlış yere olmuş o.
Biliyordum.
Allah!
Biliyordum. Biliyordum.
Bu sesler karışıyor.
Uy! Aa, ben de bu müzik ne diyorum?
Böyle koş koş.
Karı geliyormuş Beyza arkamdan.
Sana bir lansör satayım böyle. Bak her çeşit var. Pembe var, mor var.
Au! Sonunda. Save. Oy. Tamam, görüşürüz. Hadi kapatıyorum ben yayını. Teşekkür ederim hepinize. Hoşça kalın.
Görüşürüz Sıla.
Çok sağ olun.
Hoşça.